Sağlığı için. Öyle değil.
Mahallemizde e, ufak tefek bir vakalar çıktı. İki ev arasında. Ben de ilçe jandarma komutanlığıma bildirdim. İl, ilçe sağlık müdürlüğümüze bildirdik. İlçe kaymakamımız Aziz Mercan'a bildirdik. Vakalarımız yayılmasın diye Türkköy'ü sokağımızda birkaç haneyi yayılmasın diye bir, birkaç haneyi kapattık. Sağlığımız durumundan önlem almak istedik. Hemen tedbiri aldık yayılmadan. Ee, teşekkür ediyoruz buradan kaymakamımıza, belediye başkanımızın da bilgisi var. Gece beraber geldi. Önlemlerini, kamyonlarını getirdi, önlemlerini aldık. Gereken erzakları da, gereken yardımları da elinden geleni yapacaklar. Hep beraber. Köyümüz bir Adatepe köyü, çiftçilik, tarım vardır, fındık vardır. Bayrama kadar herhangi bir şey olmasın diye önlemimizi erken aldık. İnsanlar mağdur duruma kalmasın diye. Şu anda dört kişi yayılmasın diye iki hane yan yana olduğu için bütün mahallemizi karantina altına aldık. E, Hep beraber gezdik, çalıştık sağlık müdürlerimizle, memurlarımızla beraber. O yüzden e, net bir mahallemizi çevirdik. Kamyonlarla taş döktük. Belediyemiz gece saat ikide gönderdi. Allah razı olsun. Önlemimizi aldık yani.
Cebinde değil de başka bir. Erken aranıyor başkan ya.